Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir faydalı olduğuna inandığım tamir videosuyla, belki de YouTube'da bulamayacağınız bir videoyla atölyemizdeyiz. Elimde bir, iki, üç adet dijital saat var. Hemen hemen hepsi de aynı model bunların. Aynı marka. Bir adet daha var. Sökülü halde duruyor. Pil almaya gittim. Bayraklı'dan, Sevgi yolundan bulabildim. dört adet de büyük pil aldım. Neden dört adet büyük, dört adet küçük pil aldık? Onu şimdi biraz sonra masada anlatalım. Burada fazla durmayalım arkadaşlar. Bu dijital saatlerin pilini değiştirmek biraz zahmetli olabiliyor. Onu biraz sonra göreceğiz. Gördüğünüz gibi kapak altındaki vidaların üzerine şöyle kapaklar geliyor. İşte bunları sökmek biraz zahmetli, sıkıntılı olabiliyor. Bu tarz saatleri pilini değiştireceğim diye bozanlar, kıranlar oluyor. Fazla uzatmadan kameramızı çalışma masamıza alalım. Neler yapacağız hep birlikte görelim arkadaşlar. Üçünün de dijitalleri çalışıyor gördüğünüz gibi. Üçünün de, hatta dördünün de mekanikleri çalışmıyor. Bunun pilini söktüm. Bana çok geliyor bu şekilde tanıdıklardan, akrabalardan. Pilini değiştirdik. Halen daha dijital çalışıyor ama mekanik saatimiz çalışmıyor. Üst kısımda böyle bir pil var. otuz iki. Bu yirmi otuz iki olmasına bakmayın arkadaşlar. Bunu internetten sipariş ettim. Yanlış geldi. Normalde yirmi yirmi beş gelmesi gerekiyordu. Hatalı göndermişler. Hadi dedim, bir daha geri göndermeyelim. Şimdi özellikle bunların kordonlarını sökmek çok zor arkadaşlar. Örneğin bu saatin kolay. Şunun kolay. Burada vidalarımız açıkta, söküp pilini değiştirebilirsiniz. Ama diğer iki saatte de, hatta bunda da aynı. Bu söktüğüm saatte de aynı. Bu şekilde vida yerlerini her nedense gizlemişler. Şöyle birer parça koyarak buraya vida yerlerini kapaklı hale getirmişler. Bunu nasıl sökeceğiz? Bu çok önemli. Arkadaşlarımdan, akrabalarımdan çok bu konuda şikayetler geliyor. Burada gördüğünüz gibi bir vida var. Bu vidaları açmamız gerekiyor. Öyle mi? Diğer arkadaşlar da bunları vida zannediyor. Alyan vida zannediyor. Saatlerce uğraşsanız bunu buradan sökemezsiniz arkadaşlar. Çünkü bunlar alyan görünümlü dört adet pim var burada. Bu pimleri sökmemiş. Bunu hayatta çıkaramazsınız ve pilini değiştiremezsiniz. Bu pimleri sökebilmek için şöyle bir penseye ihtiyacımız var. Küçük pense, yan keski, ince uçlu tornavidanız olması gerekiyor. Yetmiyor. Kaliteli ince uçlu tornavidalar olması gerekiyor. Öncelikle düz tornavidayı takıyoruz. Pimleri çıkarmamız gerekecek. Burada diyelim ki bu tarz ince tornavidanız yok. Bu kısımları meyve bıçaklarının ucuyla elinizi kesmeden tırnak çakılarının törpüleri var. Onunla veya çay kaşığının kenarıyla falan ucuyla şu kısmı çıkarmanız gerekecek. Takıyoruz pimin altına tornavidamızı ve yukarı doğru hafif çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı. Bu aşamadan sonra penseyle tutup pimimizi rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Saatlerce uğraşanlar var. Çıkaramıyorlar arkadaşlar. Bunu saatlerce değil üç yüz sene uğraşsanız bu şekilde döndürerek çıkaramazsınız. Hop yukarı bastırıp ve hafif ucu çıktıktan sonra penseyle veya şöyle yan kesiyle de tutup çıkarabilirsiniz. Pime zarar vermeden çıkarıyoruz. Hop. Gördüğünüz gibi kayışımız çıktı arkadaşlar ve vida yerlerimiz ortaya çıktı. Hemen diğerini de hızlıca çıkarayım ve pile doğru ilerleyelim. Çünkü içeride de bizi sürpriz bekliyor. Bu şekilde söktünüz, pilini değiştirdiniz, dijital saatiniz çalıştı ama mekanik saatiniz çalışmadı işte. Bu videonun asıl konusu o arkadaşlar. dört adet pim çıktı gördüğünüz gibi. Şunları bir kenara koyalım. Saatimizi şu anda rahat bir şekilde açabiliriz. Ne yapıyoruz? Bu aşamada ucumuzu ince bir yıldız uçla değiştirmemiz gerekiyor. Bu şekilde bana çok sorular geliyor. Biz dijital saatimizin pilini değiştirdik ama dijital saat çalışıyor. Mekanik kısmı neden çalışmıyor diye sorular geliyor. Bunu ben daha önce açmıştım. Pilini değiştirmiştim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu pilin üzerinde genelde etiket oluyor. Bir adet daha vida var pil kapağı üzerinde. Onu da alıyoruz. Şöyle küçük vida. Bunları karıştırmayalım. Zira çok vida çıkacak biraz sonra. Yerlerini unutmayalım arkadaşlar. Bu bizim C R yirmi yirmi beş pilimiz. Bunu temas ettirmeyelim. Herhangi bir metal kısmını tutturmayalım. C R yirmi yirmi beş pilimiz. Bu bizim dijital saatimizi çalıştırıyor arkadaşlar. Saatimizi söktük. Pili değiştirdik. Bakalım ne olacak? Durum değişecek mi? Bence değişmeyecek. Çünkü bunda bir de gizli pil var arkadaşlar. O gizli pili bulup değiştirmediğiniz sürece saatimiz çalışmayacaktır. Evet, şöyle bir temas ettireyim şuradan. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama fark ediliyor mu? Dijital kısmı çalıştı. Ama mekanik saatte herhangi bir kıpırdama söz konusu değil arkadaşlar. Bu aşamada işin zor tarafı başlıyor. Buradaki bütün vidaları açmanız gerek. Ve saatimizin elektronik kısmına ulaştık gördüğünüz gibi. Hemen şunu kaldırıyoruz arkadaşlar, P C B'yi ve hop gördüğünüz gibi bu bizim sadece dijital saati çalıştıran anakartımız, P C B kartımız ve mekanik kısım burada arkadaşlar. Şu anda çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bu pili buradan şöyle hafif cımbızımızla, şurada bir mandal var. Bunu geri çekiyoruz. Hop çıkarıyoruz arkadaşlar. Çıkardık ve yeni aldığımız piller pek kaliteli değil ama idare eder. Yani bulduğum bu pillerde arkadaşlar, eğer bulabilirsinizse bunların kaliteli olanları var. Bunun tanesi bir T L, on on beş T L'ye satılan piller var. Onlardan alıp takarsınızsa sizin saatiniz daha uzun ömürlü olacaktır. Sanki bu pilin boyutu biraz farklı gibi. Biraz farklı gibi, İnşallah çalıştırır. Elimde olan bu. Yapacak bir şey yok. Bayraklı'dan bunları bulabildim. Çankaya'ya gidebilseydim biraz üzerine Bastırırsak kaçıyor geriye. Çalıştırdıysa sorun değil. Üst kısmını ben banttan yapıştırırım arkadaşlar. Çalıştı arkadaşlar. Benim istediğim de buydu zaten. Bu pili kaybetmeyelim. Çankaya gittiğim zaman hem daha kalitelisini hem de biraz daha büyüğünü alıp buraya takarız. Şimdi bu pili buraya nasıl tutturacağız? Buraya bu pili tutturmamız için üst kısmına bant yapıştıracağız. Bir parça bant yapıştıralım. Bu şekilde durumu kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Bant yapıştırarak. Üzerine zaten P C B kart geleceği için sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Şimdi toparlayacağız. Sırasıyla diğer saatlerimize de aynı işi uygulayacağız ve bütün saatlerimizi çalışır duruma getireceğiz bu durumda. Pil alırken demek ki biraz daha dikkat etmek lazım. Ama aldığım yerde pil olarak sadece bu vardı. Böyle küçük pil. Hadi dedim şansımı deneyeyim. Aslında ben biraz şüphelenmiştim. Bu pilden biraz daha küçük olduklarını anlamıştım ama şansımı deneyeyim dedim. Olur veya olmaz. Zaten fazla para değil dediğim gibi. Bir tanesi bir T L. Dijital saatimiz zaten çalışıyor. Onun pilini ben değiştirmiştim öncesinden. Dijital saatin pilini değiştirmiştim. Mekanik saat çalıştığı için onun pilini değiştirmemiştim. Aslında değiştirirken ikisini de takım değiştirmek lazım. Vidalara dikkat ediyoruz. Vidalar çok ince. Yalama yapabilirsiniz. Yalama yaptığınız zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz. Vidalarımızı sıktık. Diğer pilimizi de takalım. Hem mekanik hem dijital olarak çalışmaya başladı arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Gördüğünüz gibi. Kapağını kapatalım ve hızlı bir şekilde toparlayalım. Saat kapaklarında bildiğiniz gibi piezo buzzer var burada. Bu buzzer bizim alarm vesaire çalması için koyulmuş. Bunun buradaki yaya denk gelmesi gerekiyor. Tam üzerinde küçük bir yay var. Piezonun üzerine bu yayın denk gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ona göre kapağı buraya kapatıyoruz. Ters taktığınız zaman saatinizin buzzer'ı kesinlikle çalışmayacaktır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Vidalarımızı kapatalım ve saatimizi kullanmaya başlayalım.
Faydalı olduğuna inandığım bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakınız. Hayırlı, bereketli, bol kazançlı, her şeyden önemlisi bugünlerde çok ihtiyacımız olan sağlıklı günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın.